Selam dostlarım benim. Dayıların dayısı Doğu Dayı Slot kanalıma. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz canlar. Her zamanki yerdeyiz. Prensesimizin yanındayız. yirmi sekiz buçuk K'lık, yirmi sekiz altı yüzlük güzel bir kasamız var. Abi taktiğimiz belli. Doldur boşalttan devam ediyoruz. Esnaf moddayız. Çıtamızı bugün bir tık yüksek tuttuk dostlar. Güzel bir yatırımla sahnedeyiz. Farmın kralı geliyor. Joe dayı. Turkuaz'ın güzelliği. Başlangıçta kırmızıyla alsan. Sarı arkası çift kırmızı bebeğim. Ulan tek kaldı. Burayı bir X koyar mısın? Başlangıcın güzelliği olsun. beş yüz doksan katı. Ananı sikeyim ya. Erkenden şöyle güzel bir kasa yapsaydım bize. Karla devam etseydik muazzam olurdu da prensesim. Dostlarım bu arada kısa bir hatırlatmak istiyorum. Birazdan da spin atarken böyle. Telegram'a çok güzel yorumlar alıyorum. Çok güzel mesajlar atıyorum. Buna istinaden Joe Tahmin kanalımızı oluşturduk. Yorumlara sabitleyeceğim. Günlük oynadığım kuponları da orada belirteceğim. Bilginiz olsun canlar. Fanda bu arada biraz etki var ama şöyle biraz merdiven taktiğiyle üç yüz yetmiş beş beklere çıkalım. Yoralım prensesimizi, dayısını sever, üzmez o üzmez. Sarı ama skitterları da gösteriyor abi. Şu double'a ne zaman döndüğünden beri hep böyle iki üçte bırakıyor derken vur yüz geldi. yüz geldi amına kodumun oyunu, yeter be kardeşim. Yani şu sarıları bir kere yakalayalım baba ya. Of of. Abi ne zaman yakalayacağız ki şu turları? Sonra dayı niye yüksek vuruyor? Dayı niye böcekleniyor? Yeter be. Şöyle dumbbell olsa ya. Yani içeri burada yeşili sokamaz. Yani hep tek de yok. Şöyle bir on K'dan. Şöyle bir girelim bakalım. Modumu düşürdü. Allah'ıma kitabıma modumu düşürdü. Şu sarıyı al içeri. Al içeri. Başlangıçta X geliyor ama Dumble'ın hakkı yok. Tamam, başlangıç üç güzel. Bir tık be prensesim be. Biraz daha ya. Devamlılığı gelsin. Güzel başladık aslında. X'leri baştan alması da güzel. Kırmızıyı severim double'la beraber. Vur kızım bir tane daha. Moonlight'ı da alırsan çift. Geçerli üç yüz kırk dört katına. Gelsin abi on üç çarpan severim dört dört yüz. Ufaktan toplasın abi, son beşten sonrası çok önemli. Güzel bir dumble'a, güzel bir X'e, güzel bir kapanış yakışır prensesime. Star'ı da severiz. Çok free değil. Artık şurayı bir X. Alayım be yavrum. dört yüz katı be prensesim. Ah be kardeşim. Ah be prensesim. Güzel. Ama turkuaz güzel geldi. X yetmez. Bir tane daha blok gelse. Bir tane daha blok gelse. on yedi çarpanım güzel oldu. Güzel bir line'lı kombin bitsin. Şu double olsaydı güzel olurdu be prenses kan.
Oy. Açar be. Güzel. yüz seksen dört katı. Star istiyorum ben. Ah ah ah, çifte kaldık. Bağlaması lazımdı da çok kupaya boğdu be dostlarım orada. Aşırı derecede kupaya boğdu orada ya. Abi son iki oyun alması lazım içeri. Bir cacık yok. Turkuaz bir ihtimal. Mavi de çok tatlı duruyor. Geçerlisin kızım. Al şu turkuazı da içeri. Buna koyayım o skitter'ı ben var ya. Nefretlik nefretlik. Dostlar şöyle bir devam abi devam. Double'sız biraz sürelim ya. Şöyle yirmi beş K'dan içeri bir alsın. Uzun zamandır da var ya farmdan içeri girilmiyoruz. Ara ödemeler harici. Sarı güzel duruyor. Kombinle burayı mavi arkası. Atacağım lan şurayı X. İnanıyorum prensesim. Kaldır şu kolunu artık. yedi yüz katı var be yavrum be. Amına kodumun oyunu atmayacak şimdi de var ya. Ey, ey. Gene başladık üçlere. Gene başladık üçlere. Sür kızım ya. Sür biraz daha. Sahne bet şu muslukları açın be abi. Geçelim içinden prensesin. O yüzüğü yakalayamadık ya zaten kafayı yiyeceğim kafayı. Şöyle dostlar bir kafa atalım. İnanıyorum bir all-in zamanı. Doldur boşalttı ısındırdık. Ver kızım gelsin. Üzme dayıcığını üzme. Güzel bir oyun istiyorum Prenses Kan. Başlasın abi. Güzelinden on beş. Bir de bir açsaydım totemi bozmasaydım be yavrum. Kupa. Severim yedi çarpanla. Devam ettir. Yeşili de alırsan çok tatlı olur be. Çok tatlı olur da. İkinci kolunun birinci line'ına koyduğun yere bakar mısın şunu? Orayı yeşille kombinlesen güneşe bile dönebilirdi. Mavi yakmaz bize. Güzel. Abi hep dördünü artına dört artı dört artı koyuyor. Muazzam oluyor. Bir de al şu starı be. Al şunu al bak. İkidir çifte kalıyorum. Double'da kalıyorum. Bir arkası bağlamıyor be kardeşim. Umarım kesmez oyunu. Geçerlisin. Yeşil. Güzel. Kırmızı çok zor da. İşte zor. Zor abi. Koymuş T T P'ye bir tane sarıyı. En arkaya da. on dört çarpan. Devamlılığı getirse var ya. Muazzam olursun be prensesim. Şuraya koy gene alalım buradan. Sür şuraya kızım. Yeşil istiyorum sarıyla beraber. Muazzamsın, bin altı yüz katı var lan. Şuraya at prensesim. bin sekiz yüz katı ananı sikerim atmazsan ya. Yeter be kardeşim. Oo. Lan kodumun oyunu var ya. Ancak ulan bunun bu X'leri buraya koysaydın ya yirmi dört çarpan içinden geçerdik içinden.
Yine stres bastı. Sonda toplamaz mı? Bari en kötü oyunu alsın içeri. Güzel. on ikiliye yeşilliğe bir K yazıyor da. Buna kodumun oyunu X yok işte. Buradan yürütür mü bir ihtimal. Amına koyayım o yeşili. Abi görüyor musun? Bak ikinci kolonda bir tane star var ya. Bir tane star var. Ben ne yapayım o starı be kardeşim? Ha vallahi billahi yazık günah. Şöyle bir farm yapacağım. Double'ı da açayım abi. Devamlılığı gelsin istiyorum da. Üçte kaldık gene, üçte. Üçte kaldık gene. Şöyle bir kar yaparsak da bir etkinlik yapalım dostlarım ya. Buna kodumun oyunu totemlerle devam ettirelim. Yoksa bir cacığı bağladığı yok. Hadi kızım be. Hadi prenses kam. Çok hızlı eritiyor böyle üç yüz yetmiş beşten. Dostlar zaten beş altı K'lık kasayla böyle gitmiyoruz. Abi hiç farmda böceklenmeyeceğim. O yüzden sonra direkt on beş K gelsin prensesim. Hadi bakayım güzel on beş on beş. Bir oyunla buradan geçirelim. Umarım zarar yazmaz. Çünkü oyun o kadar dengesiz ki. Çıkışları inişleri yani tumble'ları devam ettirmiyor. Eyvah ilk de yakalayamadık. Devam ettir be yavrum burayı. Abi şu stardan çektiğim nedir benim? Hiç yakalayamıyoruz bugün. Yanlışım. Yanlış yine yanlış. Ananı sikeyim oyun gibi senin ya. Kupaya güzel de çok az yazdım be yavrum. Sür kızım burayı biraz daha. Yeşil istiyorum. Abi Hüsran X yok. X yok abi, X yok. Şuraya Moonlight. Kombine girsin artık ya. dokuz çarpanı otuz yedi buçuk katı nedir? Amına kodum yerinde on beş K'lık oyundayız. Turkuaz al içeri. Bir ihtimal çok güzel ekran yürüt işte. Moonlight'te istiyorum çifte. Star arkası. Gelsin kızım. Güzelsin double'ın güzelliği. Bir blok X daha geçerlisin. Kırmızıyı da alırsan var ya. Muazzam bir ekran iki bin katı. Sür burayı işte budur. iki bin yüz katına. Vur prensesin. Acıma amına kodumun oyununa yeter. on dört çarpanla yirmi dokuz K. Nice baby. Nice baby, nice baby, nice baby. Güzel. Kendimize geldik, toparladık abi kasayı. Mükemmel. Sahne duydu amına koyayım sesimi. Açın dedim muslukları. otuz K kılçıksız. Oh be, direkten döndük. Vallahi billahi. Dostlar biliyorsunuz büyükte gözümüz yok. Next win'i aldıktan itibaren. Ne gelse kârdır. Güneş, güneş, güneş. Yapmadı be. Oo yok. İkinin üçün önemi yok. Oyunu kurtardık. Ona seviniyorum şu an. Kâr cebe yakışır, böceklenmenin anlamı yok. Dostlarıma da güzel bir etkinlik yapıyorum. Yorumlara Sahnebet'in linkini sabitliyorum. Abi link üzerinden üye oluyorsunuz. Promo kodunu da belirtiyorum. Üye olurken promo kodunu da yazıyorsunuz. Free spin hesabınıza tanımlanıyor. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hepinize bol şanslar diyorum. Seviliyorsunuz dostlar. Keza aynı şekilde Telegram kanalıma da bekleniyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın canlarım benim.